Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi pizzalar yaptım. 4 tane. Bol malzemeli. Kanalımda var pizzalarım. Aynı o şekilde hamurunu göstermedim. Çekim yapmadım hamuruna. Aynı hamurla yapıyorum her zaman. Emin olduğum için hamurundan açıklamaya da ne koyduysam hamura yazacağım. Ne çok kabarıyor ne de az kabarıyor. O şekilde bir pizza hamurum oluyor. Çok güzel. Poğaça açma bile yapabilirsiniz aynı hamurdan. O kadar güzel hamuru. Gördüğünüz gibi benim hamurum mayası geldi. Görüyorsunuz. Puf puf oldu. Ele yapışan bir hamur. 4 tane büyük boy pizza çıkartıyorum ben bu hamurdan. Aynı ölçülerde. Açıklamaya hamuruna ne kadar malzeme koyduysam yazacağım. Azaltıp çoğaltabilirsiniz. İsteğe bağlı. Akşam iftara yapabilirsiniz. Sahura yapabilirsiniz. Malzemelerinizi hazırladıktan sonra 10 dakikada yapabileceğiniz bir pizza tarifi. Hamurunda fazla yağ yok. O kadar sanki bir bardak yağ koymuş gibi o kadar güzel oluyor hamuru. Açıklamaya hamurunu, malzemelerini yazacağım arkadaşlar. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil işaretini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Sizlerin desteği çok önemli bizlere. Destekleriniz sayesinde büyüyeceğiz. Beğeni yaparsanız da çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ederim. Beğeni yapan elleriniz dert görmesin. Görüyorsunuz. Hamurlarımı bezelere ayırdım. 4 bezeye. Kabarcıklarını görüyorsunuz. Çeyrek maya kullanıyorum. Küçük paket mayanın çeyreğini kullanıyorum. Böyle bir bazlama, büyük bazlama büyüklüğünde açacağız pizzalarımızı. Görüyorsunuz ipek gibi hamur oldu. Merdane yardımıyla açtığımız hamurların tepsimize alıp üzerine domates sosumuz var. Az da salça koydum tatlı kaşığıyla.
Sürdüm hamurumun üzerine. Bir kaşık da sıvı yağ koydum sosumun üzerine. Tekrar az kaşar döktüm. Fazla dökmeyelim kaşarını, sonra da dökeceğimiz için. Sonra sucuklarımızı sıraladım. Mantarlarımızı koyduk. Sıralıyoruz. Bu arada mantarlarım da çok güzelmiş. Taze bir mantarmış. Sonra kapya biber. Kırmızı kapya biberlerimizi de koyuyoruz. Mısırınız varsa mısır da koyabilirsiniz. Bir de zeytin ekleyeceğim. İstediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz. Domates, biber, yeşil biber de olabilir. Hazırladım. Hepsini hazırlamasını tek pizzamın gösterdim. 4 tane büyük boy pizza çıktı benim hamurumda. Her zaman aynı ölçülerle devam ediyorum. Zeytinlerimizi de koyduktan sonra fırına vereceğiz. Tekrar şunu belirteyim. Hamura çatal yardımıyla delikler açarsanız fazla kabarmaz. İlk domates sosunu sürmeden önce çatal yardımıyla delikler açın. Bir miktar piştikten sonra bir 5 dakika sonra kaşarlarını ekledim. Görüyorsunuz 200 derecelik fırında pişirebilirsiniz. Hamuru ince, tez pişen bir hamur. Gördüğünüz gibi. Görüntüsü kadar lezzeti de o kadar güzeldi arkadaşlar. Emin olmadım, beğenmediğim hiçbir tarifimi kanalımda paylaşmıyorum. Bundan emin olabilirsiniz. Belirttiğim gibi bu hamurumdan her zaman aynı ölçülerine devam ediyorum. 4 büyük boy pizza çıktı. Azaltıp çoğaltma sizin elinizde. Tabii ki onun kalitesine göre de değişkenlik gösterebilir. Kaşarlarını da döktük üzerine, eridi kaşarlar da. Ne fazla kabardı ne de az, orta boy.
Sizler için lezzetine de baktırdım. İnanın dediğim gibi emin olmadığım hiçbir videomu paylaşmıyorum kanalımda. Beğenmediğimi. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz paylaştığım tarifleri. Bu hamurdan dediğim gibi her şey yapabilirsiniz. Açmada, poğaça da yapabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.